2. Sosyal hayat. Sosyal hayatta gençler toplumu oluşturan en küçük sosyal yapıya biz aile diyoruz. Oğuş demek aile demektir gençler. Aile en küçük sosyal yapıdır. Bakın en küçük sosyal yapıdır. Aileler birleşerek urukları oluşturur. Uruk aile birliği demektir. Aile birliği veya sülale. Aileler, aile birlikleri birleşip boyları oluşturur. Yani aşiret veya kabile ya da diğer adıyla sülale birliği de diyebiliriz. Aşiretler, kabileler birleşip budunları yani milletleri oluşturur. Milletler de birleşip devletleri oluşturur gençler. Yani il ve elleri oluşturur. İlk Türklerde ataerkil adı verilen erkek egemenliğine dayanan bir aile yapısı vardır. Ataerkil erkek egemenliği demektir. Yani soyun erkekten devam ettiği aile türüne biz ne diyoruz? Ataerkil yapı diyoruz. Ataerkil aile yapısı diyoruz. Yani soy erkekten devam ediyor. Mesela kadından devam etseydi anaerkil olacaktı. Ama ilk Türklerde ataerkil aile yapısı vardır. Günümüzde de böyle değil mi? Mesela iki kişi evlendikten sonra çocukları olursa kimin soyadını alıyor genelde o çocuklar? Baba soyadını alıyor. Çünkü soy babadan devam ettiği için. Bakın geçmişte de ataerkil aile yapısı var. Günümüzde de ataerkil aile yapısı vardır. Bir de monogami adı verilen tek eşle evlilik esastır gençler. Tek eşle evlilik esastır. Monogami tek eşle evlilik demektir. İlk Türklerde monogami vardı. Yani tek eşle evlilik vardı. Günümüzde de böyle değil mi? Tek eşle evlilik var. Hocam benim dedem 10 tane getirmiş. O değil gençler. Bakın dedeniz 10 tane getirmiş ama bir tanesi resmidir. Geri kalan 9 tanesi dini nikahlıdır. Yani sen resmiyette devletin nezdinde bir tane getirebilirsin. Resmiyette. Ama geri kalanı dini nikah, imam nikah olur. Günümüzde de böyledir. İlk Türklerde de tek eşle evlilik esastır. Yani biz buna monogami diyoruz. Gençler ilk Türkler göçebe yaşadıkları için, yani henüz tarımsal faaliyetlere geçmedikleri için genellikle ilk Türklerde sınıf farklılıkları yoktur. Kölelik gelişmemiştir, yoktur. Özel mülkiyet gelişmemiş. Ne gelişir? Ortak mülkiyet gelişir. Yani herkesin kullandığı ortak alanlar vardır gençler. Bir de bu dönemde toy adı verilen şenlikler düzenlenmiştir. Bakın toyun iki anlamı var. Biz geçen videomuzda görmüştük. Toy birincisi meclis yani kurultay anlamı. Bunu bir kenara bırakıyoruz. İkinci anlam yani sosyal hayattaki anlamı şu gençler. Toy şenlik demektir.
Peki hocam nasıl? Şöyle gençler. Diyelim ki ben hükümdar oldum ilk Türk devletlerinde. İşte Asyalı veya Göktürk hükümdarı fark etmez. Hükümdar olduğum zaman kendi çadırımda ne varsa halkıma açıyorum. Diyorum ki ey halkım, çadırda ne lazımsa gel al senin olsun. Şimdi ben bu uygulamayı yaptıysam halkın ihtiyaçlarını karşılamış olur muyum? Olurum. Halkın ihtiyaçlarını karşılarsan o zaman ne diyeceksin? Sosyal dayanışma vardır ya da sosyal devlet ilkesi uygulanmıştır diyeceksiniz gençler. 3. Türklerde hukuk. Türklerde hukuk başlığı altında töreyi ele alacağız. Peki töre nedir? Töre Türklerde yazısız olan hukuk kurallarıdır gençler. Yazısız olan hukuk kurallarıdır. Örf, adet, gelenek, göreneklerden oluşur. Ve töreye hükümdar dahil herkes uymak zorundadır. Hükümdar dahil herkes uymak zorundaysa hukukun üstünlüğü vardır diyeceksiniz. Törenin üstünlüğü vardır diyeceksiniz. Eğer hükümdar uymasa, halk uysaydı o zaman üstünlerin hukuku olurdu. Ama herkes uymak zorundaysa hükümdar dahil, o zaman diyeceksiniz ki hukuk üstünlüğü vardır. Bakın gençler, töre hükümdarı sınırlayan en önemli unsurdur. Hükümdarın sonsuz yetkileri olabilir. Ama töre hükümdarı sınırlar. Yani hükümdar bile töreye karışamaz gençler. Sadece törenin değiştirilmesi için teklif verebilir. Hani kalkıp da hadi canım sıkıldı töreyi değiştireyim diyemez gençler. Kendi başına değiştiremez. Ancak bunu kimle yapar? Kurultayla yapar. Peki törenin değişiklik teklifini veren kimdir? Hükümdardır. Yani Kaan'dır gençler. Töreyi değiştiren kimdir peki? Töreyi değiştiren kurultaydır. Ve Türk devletlerinde töreyi ilk kez yazılı hale getiren devlet ise Uygurlar olacaktır gençler. Gelelim yargan. Yargan yüksek mahkemelere verilen addır. Yüksek mahkemelere verilen addır. Yargıcı mahkeme başkanına verilen addır. Mahkeme başkanına verilen addır. Tüz devlet ile halk arasında yapılan sözleşmedir. Devlet ile halk arasında yapılan sözleşmedir gençler. Tüz. Kutadgu Bilig'e göre törenin dört değişmez ilkesi vardır gençler. Bakın Kutadgu Bilig kimindi? Yusuf Has Hacib'in eseriydi. Yusuf Has Hacib'in eseri. Yusuf Has Hacib'e göre törenin dört değişmez ilkesi vardır. Yani töre yapılırken dört tane ilke kesinlikle olmalıdır. Bunlardan biri adalettir, yani könilik. İkincisi eşitliktir, yani tüzlük. Üçüncüsü iyiliktir, yani uzluk. Dördüncüsü kişilik, yani insanlıktır gençler. Bakın Kutadgu Bilig'e göre törenin dört değişmez ilkeleri bunlardır gençler.
4. Türklerde ordu. Türklerde ordu millet anlayışı vardır. Ordu millet anlayışı şudur. Eli silah tutan herkes asker kabul ediliyor. Eli silah tutan herkes derken şunu demek istiyoruz. Yani hem kadını hem erkeği hem genci hem yaşlısı hem çocuğu hepsi asker kabul ediliyor. Türklerde genel olarak ücretli askerlik yoktur. Sadece bir devlet hariç. O devlet de Hazarlardır. Hazarlar Türk tarihinde ilk kez parayla asker çalıştırmışlar. Ücretli asker çalıştırmışlar. Ordusunda paralı asker bulundurmuşlar Hazarlar. Ama genel olarak var mıdır? Yoktur gençler. Tek istisnası Hazarlardır. Türklerde başkomutan her zaman Hakan'dır gençler. Bakın Hakan derken hükümdarı kastediyoruz. Hakan'ı kastediyoruz. Tamam mı? Başkomutan zaten hükümdarın görevlerinden biri de nedir? Orduya komutanlık etmektir. Tarihte ilk düzenli orduyu kuran Türk devleti Asya Hunlarıdır. Peki tarihte ilk düzenli orduyu kuran devlet hangisiydi? Akadlar. Bakın bunu karıştırmıyoruz. İçinde Türk yoksa sen kalkıp buna Asya Hun diyemezsin. Bir daha soruyorum. Bakın tarihte ilk düzenli orduyu kuran Akadlar. Tarihte ilk düzenli orduyu kuran Türk devleti Asya Hun devleti. Hükümdar olarak da Metehan geçiyor gençler. Metehan düzenli orduyu kurmuş. Düzenli ordu nasıldı? Şöyleydi. 10 tane asker başına biri onbaşı. 100 tane asker başına bir komutan yüzbaşı. 1000 tane asker binbaşı. 10.000 asker tümenbaşı. İşte biz buna düzenli ordu diyoruz gençler. Tarihte ilk düzenli orduyu kuran hükümdar Türk hükümdar Mete Han'dır. Mete Han'ın tahta çıkışı milattan önce 209'dur. Ve Mete Han'ın tahta çıkışı günümüzde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluşu olarak kabul edilmektedir gençler. Ve Türklerde süvari birlikler önemlidir. Süvari birlikler derken atlı birliklerden bahsediyoruz gençler. Bir de Türklerde iki kavram vardır. Börü ve yelme. Börü Türklerde muhafız birliğine verilen addır. Muhafız birliği. Yelme ise keşif birliğine verilen addır gençler. Keşif birliği. Bir de bir uyarımız var. Türkler tarih boyunca iki konuda diğer milletleri etkisi altına almıştır. Bir, devlet teşkilatçılığı konusunda, iki, askerlik konusunda. Bakın Metehan'ın bulduğu bu düzenli orduyu birçok devlet kullanmıştır. Ve Türkler devlet teşkilatçılığı konusunda diğer milletleri etkilemiştir. Hani bir söz vardı ya, iki Yahudi bir araya gelir şirket kurar, iki Türk bir araya gelir devlet kurar. İşte bu devlet kurma konusunda Türkler ön ayak olmuşlardır. Ordu konusunda Türkler diğer milletlere ön ayak olmuşlardır. Diğer milletleri etkilemişlerdir gençler.
5. Türklerde ekonomi. Türklerde ekonomik faaliyetleri daha iyi analiz edebilmemiz için Orta Asya coğrafyasını, yani ortaya çıktığı ilk yer olan Orta Asya coğrafyasını bilmemiz işimizi kolaylaştıracaktır gençler. Bakın Orta Asya kuzeyde Sibirya dağları, doğuda Kingan dağları, güneyde Hindikuş dağları, batıda Hazar Denizi. Şimdi üç tarafı dağlarla çevrili bir yeri düşünün. Düz mü olur, engebeli mi olur? Engebeli. Peki engebeli ise daha çok tarım mı ön plana çıkar, hayvancılık mı ön plana çıkar? Hayvancılık. Peki hayvancılıkla uğraşan bir millet, bir toplum göçebe mi olur, yerleşik mi olur? Göçebe olur. Bakın Türklerin yaşadığı coğrafya hayvancılık faaliyetlerinin yapılmasına, hayvancılık faaliyetlerinin yapılması göçebe olmalarına sebep olmuştur. İşte bu bağlantıyı bilirsen ekonomik faaliyetlerin ne olduğunu da az çok kavrarsın. Peki Türkler hayvancılıkla uğraşmışsa o zaman hayvansal ürünler ihraç eder, tarım ürünleri ithal eder. Yani hayvansal ürünleri satar, tarım ürünlerini farklı toplumlardan alır, satın alır. Türklerde ayrıca dokumacılık gelişmiş, madencilik gelişmiştir gençler. O zaman dokumacılık ve madencilikle ilgili ürünleri de ihraç eder mi? Eder. Uygurlarla beraber ne başlıyor gençler? Tarım başlıyor. Hatırlayalım, Maniizm dininin etkisiyle oluşmuştu değil mi? Maniizm dininin benimsenmesiyle Uygurlar savaşçılık özelliklerini kaybedip artık yerleşik yaşama geçmişler, tarım yapmaya başlamışlardır gençler. Peki sadece bu mu değil? Mesela Türkler ayrıca zaman içerisinde Çinlilerle sürekli İpek yoluna sahip olmak için mücadele etmişlerdir gençler. Hatta bu yollar için ittifaklar kurmuşlardır. Ayrıca zaman içerisinde Kürk yoluna da sahip olmuşlardır Türkler gençler. İpek ve Kürk yoluna sahip olan bir millet tabii ne olur? Zaman içinde zenginleşebilir gençler. Bir de Uygurlarda gençler kağıt para var. Bakın çav demek Uygurlarda kağıt para demek. Yarmak Göktürklerde madeni paranın adıdır gençler. Ayrıca Baga Tarkan, bunu yanlış yazdık. Baga Tarkan Türgiş hükümdarıdır. Türgiş'in bilinen ilk hükümdarı kabul edilir. Kendi adına ne yapmıştır? Kendi adına para basmıştır gençler. Para bastı. Evet, ekonomiyle ilgili bilmemiz gerekenler bunlar.
6. Türklerde din ve inanış. Totemizm ya da totem. Totem inancı nesnelerin kutsal kabul edilmesidir. Mesela bu kalemle sınava girdim, mülakata girdim ve sınavı kazandım. O zaman ben bu kalemi kutsallaştırdım mı? Evet, işte nesnelerin kutsal kabul edilmesine biz totemizm diyoruz. Şamanizm. Şaman zaten din adamıdır. Bakın şaman, kam ve baksı din adamlarına verilen isimdir. Şamanizm falcılık ve büyücülükle alakalı bir inanıştır gençler. Fala ve büyüye inanmadır. Doğalar kültü tabiattaki varlıkların kutsal kabul edilmesidir. Mesela güneşin, ayın, yıldızın, dağın, tamam mı, kutsal kabul edilmesi biz doğalar kültü diyoruz. Atalar kültü ölmüş büyüklerin kutsal kabul edilmesi. Gençler, Türkler ölmüş büyüklerine her zaman saygı göstermişlerdir ve onları kutsal kabul etmişlerdir. Mezarlıklarını ziyarette bulunmuşlardır. Hatta mezarlıklarını tahrip eden milletlere karşı da savaşmışlardır gençler. İşte biz bu tür atalarını kutsal saymaya atalar kültü diyoruz gençler. Gelelim Gök Tanrı dinine. Gök Tanrı veya diğer adıyla Gök Tengri dini. Gök Tengri dininde Tanrı sonsuzdur, soyuttur gençler ve tektir. Ayrıca insanlar tanrıları adına kurbanlar kesmişlerdir gençler. Gök Tanrı dininde ahiret inancı vardır. Nasıl anladık? Bakın, uçmak cennet, tamu cehennem demektir. O zaman cennet ve cehennem varsa orada ahiret inancı vardır diyebiliriz gençler. İki notumuz var şimdi. Türk tarihinde ölüleri yakan tek Türk devleti Kırgızlardır. Türk tarihinde Atilla'yı ataları sayan devlet Macarlardır gençler.